Gökler çağırıyor, yollar çağırıyor, tarih çağırıyor insanlığı. Meydan kurulmuş ki gümüş bir parıltıyla doğmuş. İnsanlar sonra. Her renkten, her milletten insan tarafından çiğnenmiş taşlar. Kubbemiz baki bir sedayı doldurmuş gönlümüze. Allahu Ekber diye başlayan vakit susturmuş kainatın diğer seslerini. Arabasında radyoyu kapatmış biri. Evinde televizyonu bir başkası. Yürüyenler durup minareleri aramaya başlamış gökyüzünde. Her ses susup gidiyorken nazardan, gönüller taşmış kıblegaha doğru. Adımları izlemişiz. Saray kapısından niceleri girmiş, meydandan niceleri. Sahaflarda beyitlerle yürümüş niceleri.
Akın akıp gelip geçen insanların sesleri karışmış meydanımızda. Beyazıt Camii avlusunda durmuşuz hayli zaman. Güneşin, soğuğun, hayrın ve şerrin olduğu anları görmüşüz. Paşalar görmüşüz, sultanlar, işçiler, yolcular, aşıklar ve bebekler görmüşüz onca zaman. Baktığımız kadar gördüğümüzü anlamışız çınarın altında.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Adım Sabri Adalı. 2001 yılından beri Bayezid Camii Şerif'inde İmam Hatip olarak görev yapmaktayım. Caminin banisi Sultan Bayezid Velihan Hazretleri. Fatih Sultan Mehmet'in büyük oğlu, 2. Bayezid. Caminin inşasına 1501 yılında başlanmış, 1505 yılında inşaatı tamamlanmış. Osmanlı padişahları camileri inşa ederken bütün masrafların kendi keselerinden, kendi kasalarından olmasına büyük özen gösterirlermiş. Etraftan krallar bazen hediyeler gönderirlermiş. Bu hediyeleri nezaketen kabul ederler ama cami inşaatının dışında başka bir yerde kullanırlarmış. Çünkü Osmanlı padişahları İnnemâ ya'muru mesâcidallâhi men âmene billâhi vel yevmil âhir. Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a inanan ve ona ibadet eden kimseler imar eder. Ayet-i Celilesinin manasına ihlasla inanmışlardı. Bu ayet-i celilede Cenab-ı Hak camileri inşa edenlerin imanına, iman ile öbür aleme göç edeceklerine şehadet ediyor.
Onun için camiyi inşa etmeden önce en güzel yeri seçerler. O yerin en güzel arsasını bulurlar. En güzel mühendisleri bulurlar. En güzel ustaları bulurlar. En güzel malzemeleri dünyanın neresinde olursa olsun getirtirler. Bu şekilde camiyi inşa ederler. Çünkü camiyi Allah için yapacak. Allah için sunulan bir şeyin en değerli bir şey olması lazım. Allah için yapıldığı için en değerli malzemelerden yapılması lazım.
Gelir ufuktan bir ses. Sahip olanın rızası için sahip çık şu duvarlara, kubbeye, minbere ve mihraba. Mimar Kemalettin ses verir. Mehmet Ziya Bey seslenir ve çok ötelerden Sultan Beyazıd-ı Veli duyulur. Merhametiyle, zarif düşüncesiyle Sultan Beyazıt belirir. Bilinir bilinmez vakfiyesiyle Selanik'ten, Edirne'den, Bursa'dan caminin hizmetinde bulunan eserler seslenir. Sevmekten gerisi yaraşıyor insana. Sevmekten ötesi hamlık devri insan için. İnsan sevgiyle büyürken kubbesi nasıl durur ayakta? Sual cevaba ulaştırsın.
Beyazıt Camii Osmanlı öncesinde Theodosius Forumu ya da Tauri Forumu adıyla anılan, daha sonra Osmanlı döneminde de Beyazıt Meydanı adıyla anılan şehrin en önemli meydanlarından birinin ortasında yer alan çok önemli bir külliyemizdir. Beyazıt Külliyesi Osmanlı döneminin, klasik döneminin planı bozulmamış en erken külliyelerindendir. Tophaneli ve merkezi plan şemasına sahip bir külliyedir. Mimarıyla alakalı çeşitli rivayetler bulunmaktadır. Mimar Hayrettin, Mimar Kemalettin ve Mimar Yakup Şah bin Sultan Şah'ın isimleri mimar olarak geçmektedir. Bir rivayete göre de bu üç mimarın da aslında bu caminin, külliyenin yapımında çalıştığı ama içlerinden bir tanesinin aslında mimarbaşı olduğu şeklindedir. Bu konudaki rivayetler bu anlamda çeşitlendirilmektedir. Yapının cümle kapısı, yani ana kapısında 3 satırlık sülüs kitabesinde 1501-1505 yılları arasında yapıldığına dair Şeyh Hamdullah'ın bir sülüs hattı yer almaktadır. Tarihçe olarak yapının gelişim şemasına, gelişim çizgisine baktığımızda Ortada bir merkezi kubbe ve kıble yönünde iki tane yarım kubbeyle desteklenen bir plan şemasıyla karşılaşmaktayız. Bu plan şemasını biz Osmanlı dönemi öncesi Ayasofya'da da görmekteyiz. Bu anlamda bu benzerlikten dolayı bazı tarihçiler Ayasofya'nın geleneğini sürdürdüğünü öne sürerler. Ancak Ayasofya'da yer alan tarihsel süreçteki bir takım statik sıkıntılar bu camide bulunmamaktadır. Dolayısıyla biz bu caminin Osmanlı geleneği içerisinde Edirne Üç Şerefeli Camii'den başlayıp Fatih Külliyesi ve daha sonra işte Atik Ali Paşa Camii ile gelişen klasik dönem Osmanlı mimarlığının o zirveye doğru giden gelişim çizgisinin bir eseri olduğunu düşünmekteyiz. Yapının plan şeması kıbleye doğru yarım kubbe, kubbe ve yarım kubbe şeklinde ve kıblenin tersine bir revaklı avlunun bulunduğu ve ortasında bir şadırvanın yer aldığı klasik dönem Osmanlı plan şemasıdır. İç mekanda dört tane fil ayağı dediğimiz ayak ana kubbeyi taşımaktadır. Tabii yapı tarihsel sürecinde çeşitli yangınlar geçirmiştir. 1505'lerden sonra 1509'lara tekabül eden bir kıyameti sügra, yani küçük kıyamet denilen bir deprem yaşamış. Daha sonra çeşitli yangınlara da maruz kalmış, yine zelzelelere maruz kalmış bir yapı. Bu nedenle küçük onarımlar her zaman yapının tarihsel sürecinde yer almış. Yapının bir külliye olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla merkezinde caminin olduğu, medrese, Sübyan Mektebi ve kıble tarafındaki hazire civarında türbelerinin yer aldığı ki bu türbeler başta yapının banisi, yani yaptıran olan Sultan II. Beyazıt ve onun yanında Tanzimat dönemine ait bir türbe olan Reşit Paşa Türbesi gibi türbelerdir. Onun dışında Hazire'de, yani kıble tarafındaki mezarlık bölümünde pek çok önemli kişinin metfun olduğunu da bilmekteyiz. Yapının külliye olduğunu söylerken merkezinde caminin olduğunu, onun dışında diğer yapıların sıralandığını söylemiştik. Bu plan şeması yine bir erken dönem klasik külliyesi olan Fatih Külliyesi gibi simetrik olmayıp topografyaya göre daha dağınık bir şekilde konumlandırılmış yapılardan oluşmakta. Medrese, Sıbyan Mektebi, türbeler ve şu anda ortadan kaybolmuş olan kervansaray gibi çeşitli yapıların yapının çevresinde yer aldığını tarihsel süreçte biliyoruz. Önemli bir meydanda yer alması hasebiyle yapının revaklı avlusu ve dış avlusunun zaman zaman ticari bölgenin merkezinde olan konumu itibariyle esnaflar tarafından yoğun olarak kullanıldığını da söylemeliyiz. Örneğin bir dönem dış avlusunda kasapların toplu olarak yer aldığı bilinmekte Osmanlı'nın son dönemlerine doğru. Hatta bir dönemde ahşap olan hemen yakındaki sahaflar dükkanının yanması sonucu geçici olarak sahafların bu caminin avlusu çevresinde iç avludaki revakların olduğu bölgeyi kullandıklarını da bilmekteyiz. Daha sonra kagir olan sahaflar dükkanı şimdiki yerine taşınmış.
Sevgiden doğmuştur mekanlarımız. Dünyaya asrın çağrısını iletmek üzere yapılmıştır minarelerimiz. Her taş abdestli bir elin duasıyla dizilmiş, duvar olmuştur. Emeğin teri karışmıştır hattın boyasına. İnsan insan büyümüştür medeniyetimizin bir incisi. Kıyama kalk diye haykırmıştır kapıları meydana. Kıyama kalk ey Müslüman! Bizim kararımız, bizim karargahımız, bizim meydanımızın adıdır Beyazıt. Milyonlarca insanın gelip geçtiği yerin ihyası, irfanı, irtibatıdır camimiz. Sahaflarıyla, sarayıyla, hayatın emek olan her anında insanın yaslandığı duvarın kendisidir Beyazıt Camii.
Yine Peygamber Efendimizin bu hususta hadis-i şerifi var. Men bena lillahi mesciden benallahu lehu beyten fil cenneh. Kim dünyada Allah için bir mescit inşa ederse Cenab-ı Hak cennette onun için bir köşk inşa eder. Hadis-i şerifine sadakatle inanmışlardı. Bundan dolayı bütün padişahlar cami inşasına, cami inşa etmeye büyük önem vermişlerdi. Bu camide ben göreve geldiğimde dikkatimi çeken bazı şeyler oldu. İlk dikkatimi çeken şey mihrapta, diğer camilerde külleme dehale aleyha zekeriyel mihrab fevelli vecheke şatral mescidil haram ayeti kerimeleri varken burada Rabbena etmim lena nurana ve gfir lena inneke ala kulli şeyin kadir. Ey Rabbimiz, bizim nurumuzu tamamla, bizi mağfiret eyle. Şüphesiz sen her şeye kadirsin levhası vardı. Bunun niye böyle olduğunu bizim cami mütevelli heyetinde görev yapmakta olan Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu üyesi Recep Akakuş hocama sordum. Bana şunu anlattı. Bizim camimizin iki tane mimarı var. Birisi Mimar Yakuba, diğeri Mimar Hayreddin. Bunlar kendi aralarında mihraba hangi ayet-i celileyi yazalım diye ihtilafa düşüyorlar. Neticede hünkâra danışalım, hünkâr ne derse onu yazalım diyorlar. Rivayetlere göre hünkâr iskeleyi kurun, ben gelip kendim yazacağım oraya ne yazılacaksa demiş ve iskeleyi kuruyorlar. Hünkâr geliyor, bu ayeti celileyi yazıyor. Hünkâr aynı zamanda bu devrin meşhur hattatı Hamdullah Efendi'nin talebesidir. Ondan hat meşk ediyor. Yine dikkatimi çeken camide bir levha var. Şu anda gösteremiyoruz. Levha şu anda restorasyonda. Restore ediliyor. Men eta'allaha eta'uhu kullu şey. Kim Allah'a itaat ederse her şey ona itaat eder. Kim Allah'ın emirlerine ve nehilerine göre yaşarsa, Resulünün sünnet seniyesine göre bir hayat sürerse her şey ona saygılı olur. Çünkü o Allah'a ve Resulüne saygılı davranıyor. Diğer eşya da ona aynı şekilde saygılı davranıyor. Camimiz hakkında dikkatimi çeken başka şeyler de var. Kıble duvarında, sol tarafta kıble duvarında bir levha var, büyükçe bir levha var. O levhada Peygamber Efendimizin kabri şerifinin örtüsü var. Osmanlı döneminde Kabe'nin örtüsü değiştiği zaman aynı şekilde Ravza-i Mutahhara'nın örtüsü de değişiyormuş. O değiştirilen levhalar İslam ülkelerine gönderiliyormuş. Bu levha da Osmanlı döneminde bizim camimize gönderilmiş. Biz de onu orada sergiliyoruz. Şimdilik benim söylemek istediklerim bunlar. Cenab-ı Hak bu ibadethaneyi ebed müddet eylesin. Burada namaz kılanları, ibadet edenleri eksik eylemesin inşallah. Cemaatini daha bol eylesin. Diyanet Vakfı'na da bu hizmetinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
İnsanın mevsimi halden hale. Gözyaşı merhametten, nezaket ruh yüceliğinden, affetmek Rab'den mülhem. Sultan Beyazıt-ı Veli anlayış ehli, gönlü yüceymiş. Bakışı görünenin ötesindeymiş. Gençliğimizin öğrenmesi için rahmet duasıyla anılsın vakitlerde. Bir rüzgar esiyor. Kara yeldir besbelli. Yağmur getirmiş sırtında. Berekettir, hikmettir, nasiptir. Şu meydanın taşlarını akpak ediyor. Vakitten vakte sular. Karayel'in şehadeti karanlıkları boğuyor taşların altında. Hak arıyor meydanda, hak için. Dert söylüyor meydana, derman sultan için.
Kesme taş işçiliğinde Osmanlı döneminin zirve dönemlerinde çok kullanılmış olan kesme taş işçiliğinde yapılmış ana bir malzeme mevcut yapıda. Bunun dışında iç mekanda müezzin mahfili, hünkâr mahfili, ana kapısı, cümle kapısı dediğimiz ana kapısı, minber, mihrap gibi bölgelerde gerek taş gerekse mermer işçiliğinin en abidevi örnekleri geometrik süslemelerle birlikte ve içeride kalem işleri süsleme özellikleri arasında yer almakta. Bunların arasında minberdeki mermer süslemeleri de oldukça ve mihraptaki taş süslemeleri de oldukça önemli kabul etmekteyiz. Caminin revaklı avlusunda ve cümle kapısında, kapı pencere kanatlarında da ahşap işçiliğinin yine en güzel süsleme örnekleri bulunmakta. Beyazıt Camii'nde önemli ve ilginç gelebilecek bir husus da özellikle caminin revaklı avlusunda yer alan sütunların bilezik kısımlarında, yani sütunların alt tarafındaki metal çeşitli madenlerden yapılmış sütunların altını saran bileziklerin üzerindeki yazılar. Bu yazılara biz bilezik yazıları diyoruz. Osmanlı mimarisinde İstanbul'da özellikle 18 civarında camide bunlar tespit edilmiş ve yaklaşıldığında okunabilen yazılar bunlar. O dönemde, yani özellikle 16 ve 18. yüzyıllar arasında tarihlenen bu yazılar Aslında bir çeşit duvar yazısı niteliğinde. Belli belirsiz, bazen çeşitli, çeşitli vesilelerle camiye gelmiş kişiler tarafından ya da ibadet için gelmiş kişiler tarafından ya da sanatçılar tarafından yazılabilmekte bu yazılar. Genel olarak bilezik yazısı tabirini kullanıyoruz. Bu yazıların içeriği çeşitli dua cümleleri olabildiği gibi bu bileziklerin üzerine yazılmış bir takım günlükler mahiyetinde de, yani o dönemde geçmiş önemli olayları da bunlar oraya kısa cümlelerle içeren, ihtiva eden yazılar. Tabii bir caminin içerisinde herkesin her şeyi yazabilmesi mümkün değil, dini bir yapı olduğu için. Dolayısıyla bu yazıları da o dönemde anlayışla karşılayıp uygulanmasına izin verildiğini söylemekle birlikte bu yazıların içeriğinin düzgün bir şekilde kontrol edildiğini de söylemeliyiz. Yani her çeşit yazı bu yazılar arasında bulunamıyor. Özellikle günlük mahiyetindeki yazılar olabildiği gibi dua cümleleri de yer alabiliyor. Mesela şu tarihte şöyle bir yangın vaki oldu şeklinde bir küçük not olabiliyor bu bilezik yazılarının üzerinde. Bu cami yazıları hakkak denilen kişiler tarafından çeşitli küçük keskin aletlerle o metal sert bir zemin olduğu için metalin üzerine yontularak yazılıyor. Bir takım sivri aletlerle. Ve içeriği de az önce bahsettiğim gibi bunlar 18. yüzyıla kadar tespit edilebiliyor İstanbul içerisinde ve İstanbul'un dışında da nadiren belli camilerde, Osmanlı camilerinde bunlar bilezik yazıları mevcut. Halka şeklindeki bileziklerin üzerinde karşımıza çıkıyor bu yazılar. Onun dışında Beyazıt Camii'nin avlusundaki bir iki hususa değinelim. Devşirme malzemenin de kullanıldığını, yani Bizans dönemine ait malzemenin de avluda kullanıldığını, özellikle avludaki zemindeki yuvarlak koyu renkli taşlar, porfir taşlarının bir takım Bizans lahitlerinden yontulduğu düşünülmekte. Yine merkezdeki, avlunun merkezinde yer alan ve 4. Murat döneminde kubbe ve onu taşıyan sütunlarla desteklenen, öncesinde açık, üzeri açık olan ve daha sonra kubbeli olarak 4. Murat devrinde üstü örtülen şadırvanın o somaki taşından sütunlarının da Bizans döneminden kullanılan devşirme malzemeler olduğunu ilave edelim. Yine avlu ile ilgili önemli bir husus, avlunun 3 tane dış avluya açılan kapısı var. Yani Beyazıt Meydanı'na açılan kapısı var. Bunların bir tanesi İstanbul Üniversitesi tarafına açılan kapı, eski sarayın olduğu kapı olduğu için Saray Kapısı adıyla anılıyor. Diğeri meydana bakan taraftaki kapı. Bu da meydan kapı. Sağ taraftaki, bize göre sağ taraftaki kapı da İmaret Kapısı adıyla anılıyor. Caminin ters T planlı bir plan şeması olduğunu ve buna biz taphaneli cami adını verdiğimizi söyleyebiliriz. Bu taphaneler yan mekanlar anlamına gelmekte. Bu camide de giriş kısmının sağında ve solunda aslında caminin ana mekanından ayrılan T'nin o kolları şeklindeki mekanlar bulunmakta. Fakat zamanla ihtiyaca binaen bu Ana mekandan ayrı taphane kısımlarının aralarındaki kalın duvarlar kaldırılmış ve caminin ana mekanına katılmış.
Bir Necip Fazıl şiiri, bir Akif şiiri haykırıyor milletin nazarına. Bu meydan bizi dinliyor. Beyazıt Camii azadımızın şahidi oluyor her daim. Sırtını kitaplara, gönlünü Rabbine, ruhunu eşrefe yaslıyor insan. İnsanın vakti kubbemizin altında. İnsanın söylediği, yaşadığı meydanda. Göklerin çağırdığı, yolların çağırdığı, tarihin çağırdığı insanın mekanı, selamdan vedaya deviriyor vakti. Selam olsun. Selam olsun. Hicranı vuslata daim olsun. Anadolu'nun dili Beyazıt'a dua, Hazreti Peygamber'e komşu, Rabbimize şükür olsun.